Sayın yarışseverler, on üç Eylül Salı günü Kocaeli'de dokuz koşulu programda birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan saatler on yedi on beş olduğunda başlayacak. iki numaralı Sur Şahini görüntüye gelen isim en dışta olan Kır Safkan'dı. sekiz yüz elli yedi son dört yüz yirmi sekiz nokta üç yaptı. Bursa'da çalıştı bu isim. üç numaralı Taçsız Kral, üç numaralı Taçsız Kral, binini bir on bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç. Cevherizade Necdet Altın'la çalıştı. Kocaeli'de binini bir on beş, son dört yüzü otuz bir yaptı. Korkmaz Efe sprintinde İstanbul'da dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz ile geçti. Sancaktar Bursa'da çalıştı. bin dört yüzü bir kırk bir nokta dokuz, bini bir on bir nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki. Beatrice sekiz yüz elli sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üç yaptı. Bursa'da çalıştı. Asi Muhafız İstanbul'da çalıştı. Tolgan Keresteci ile sekiz yüzü elli yedi nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta beş. Bir numaralı Kafkas Hattı sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü otuz buçuk yaptı bu isim. iki numaralı Ketence Aslanı Halil Yolaçıcı ile çalıştı. İstanbul'da altı yüzü kırk bir nokta beş, son dört yüzü yirmi sekiz. üç numaralı Kuru Üzüm Güven Gökçe ile çalıştı. sekiz yüzü elli yedi buçuk, dört yüzü yirmi dokuz.
Özgün Efsanesi içte olan isim İstanbul'da çalıştı. Tolga Yılmaz'la bini bir on bir nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz nokta altı içte olan isim. altı numaralı Seçkin Yürek Bursa'da çalıştı. Binini bir on altı, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üç yaptı. yedi numaralı Şah Beyit İstanbul'da çalıştı. Ömer Ceviz'le altı yüz kırk iki, son dört yüzü yirmi sekiz. Aşk Bir Rüya görüntüde Halil Yolaçıcı ile çalıştı. İstanbul'da altı yüzü kırk üç nokta beş, son dört yüzü yirmi dokuz nokta beş yaptı. My Queen Love İstanbul'da çalıştı. Bektaş Sav'la sekiz yüzü kırk sekiz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi üç nokta beş yaptı. Overti Bursa'da çalıştı. Aytek Dülger'le bin iki yüzü bir yirmi, bini bir sıfır beş nokta iki, son dört yüzü yirmi beş. altı numaralı Barty Boy altı yüzü otuz altı nokta altı, son dört yüzü yirmi dört yaptı. Galip Kılıç'la çalıştı. My Little Night Necdet Altın'la görüntüye yansıyor. sekiz yüz elli iki, dört yüzü yirmi beş. Akdağ Fırtınası sekiz yüzü elli, dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. Fırat Arslan'la çalıştı. Akdağ Fırtınası. Görüntüye gelen isim on numaralı Tüssan. Tüssan dışta olan isimdi. sekiz yüz elli iki, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı. dört numaralı Çarık Ağası Bursa'da çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta altı, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı. yedi numaralı Sarraf Baba Ankara'da çalıştı. Suphi Gümüş'le altı yüz kırk beş, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta beş yaptı.
Görüntüye gelen safkan sekiz numaralı Selkut Han, öndeki al safkandı. İstanbul'da çalıştı. altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı. Asteroid görüntüye gelen isim Asteroid dıştaki safkan binini bir on iki nokta altı, son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. Demir Adam dışta olan isim Enver Şimşek'le altı yüzü kırk iki, son dört yüz yirmi altı nokta sekiz yaptı. üç numaralı Koca Oğul sprintinde Ankara'da dört yüz yirmi sekiz nokta iki ile geçti. Las Fatih sekiz yüzü elli altı nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı yaptı. Yiğit Tay, Yiğit Tay da İstanbul'da çalıştı. Bini bir on bir nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz yaptı. Nevgül'ün kızı, Nevgül'ün kızı da Ahmet Karahan'la görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört ile geçti. Matador, Matador dışta olan isim, içte ise Fırtına vardı. sekiz yüz elli sekiz, dört yüzü yirmi sekiz yaptı. Dıştaydı Matador. Bir numaralı Anzerbalı görüntüde Minini altı, son dört yüz yirmi altı yaptı. üç numaralı Son Nisanur sprintinde Burak Akçay'la dört yüzü yirmi altı ile geçti. dört numaralı King of Game Bursa'da çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dört nokta sekiz yaptı. Fortunello görüntüye geliyor. Fortunello önde olan isim, geride ise Ege Mete vardı. Önde olan Fortunello altı yüzü otuz sekiz nokta üç, son dört yüzü yirmi beş nokta üç yaptı. Çayır Ağası, o da Bursa'da çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta üç, son dört yüzü yirmi beş yaptı. Hakan Berkaya ile çalıştı.
Öykü Can Ozan Bulut'la görüntüye yansıyor. sekiz yüzü elli bir nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta dört yaptı. Rock Solid Bursa'da çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta iki, dört yüzü yirmi dört. Lady Imposter görüntüye geliyor. Lady Imposter'da altı yüzü otuz sekiz nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta üç ile geçti. Sinan Çetin'le çalıştı. Persian Prince İstanbul'da çalıştı. dört yüz yirmi altı, son iki yüzü ise on üç yaptı sprintinde Persian Prince. Imposing Victory Bursa'da çalıştı. Okan İnce ile sekiz yüzü elli nokta yedi, dört yüzü yirmi beş yaptı. Efkan görüntüye geliyor. Dışta olan isim, içte ise Özgün Efsanesi vardı. Dıştaki Efkan binini bir on bir nokta üç, son dört yüz yirmi dokuz nokta altı yaptı. İstanbul'da çalıştı, dıştaydı. Eroğlum görüntüde. Eroğlum da sekiz yüzü elli sekiz nokta altı, son dört yüzü otuz yaptı. Fırat Arslan'la çalıştı. Mikibo dışta olan isim, içte ise Oğlum Aras vardı. Dıştaki Mikibo sekiz yüzü elli sekiz, dört yüzü yirmi sekiz. altı numaralı Oğlum Aras, Oğlum Aras içteki isim sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi sekiz yaptı. İçte olan isim Oğlum Aras. Uzun bir Fırat Arslan'la çalıştı. Bini bir on dört, dört yüzü yirmi dokuzla geçti. Uzun bir. Yurtsever görüntüde, Yurtsever de İstanbul'da çalıştı. Osman Koparan'la altı yüz kırk bir, son dört yüzü yirmi yedi yaptı. Özbek Güzeli Burak Akçay'la çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta beş, dört yüzü yirmi sekiz.
on iki numaralı Reşide görüntüye geliyor. altı yüzü kırk üç nokta yedi, son dört yüzü yirmi dokuz yaptı. Yunus Emre Yüksel'le çalıştı Reşide. Sayın yarışseverler, on üç Eylül Salı günü Kocaeli'de dokuz koşulu programda birinci koşuyla birlikte saatler on yedi on beş olduğunda birinci altılı ganyan başlıyor. Ve saatler on dokuz olduğunda ise dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak.